Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir tığ oyası ile geldim. Hem kibar hem de çok güzel bir tığ oyası. Yapımı oldukça da kolay. Farklı oya severlerin gözdesi olacak. Bu şekilde hanımlar, örneğini kurdum sizin için. Tüm ayrıntılarıyla birlikte anlatmaya çalışacağım inşallah sizlere. Sizler de kolaylıkla yaparsınız. Bu şekilde hanımlar, ben sade yazmanın üzerine yaptım. Siz desenli yazmanın da üstüne yaparsanız çok güzel olur. Sade yazmanın üstünde de yapsanız. Her iki yazmada da çok güzel oluyor yaptığım bütün modeller. Bu şekilde hanımlar, tığ batılarım benim ikişer zincir. Yeni başlayacaklar için daha önce kanalımda anlatmıştım hanımlar. Tığ batısını tüm ayrıntılarıyla, püf noktalarıyla. Oradan detaylı bakabilirsiniz. Bu şekilde hanımlar. Kanalıma da abone değilseniz abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Abone olmak tamamen ücretsizdir hanımlar. Bildirimleri de açarsanız yapacağım bütün oyaların, modellerin hemen bildirimi size gelecektir. Şimdiden destek vereceklere çok teşekkür ediyorum. Oyalarımın yakın görselini de Instagram hesabımdan detaylı paylaşıyorum. İsmim ve profil resmim aynı şekilde. Oraya da beklerim hanımlar. Bismillah deyip hemen başlayalım hanımlar. Şöyle ben kaldığım yerden devam edeceğim. Sizler de herhangi bir tığ batısına sabitleyin hanımlar şöyle ipinizi. Sabitledikten sonra da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çekiyorum. üç tane doluyorum. bir, iki, üç boşluk bırakıyorum. Dördüncü tığ batısına giriyorum hanımlar. İkişer ikişer çıkıyorum. İki. Şöyle hanımlar, ikişer ikişer çıkıyorum ve trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir tığ oyası ile geldim. Hem kibar hem de çok güzel bir tığ oyası. Yapımı oldukça da kolay. Farklı oya severlerin gözdesi olacak. Bu şekilde hanımlar, örneğini kurdum sizin için. Tüm ayrıntılarıyla birlikte anlatmaya çalışacağım inşallah sizlere. Sizler de kolaylıkla yaparsınız.
Bu şekilde hanımlar, ben sade yazmanın üzerine yaptım. Siz desenli yazmanı da üstüne yaparsanız çok güzel olur. Sade yazmanın üstünde de yapsanız. Her iki yazmada da çok güzel oluyor yaptığım bütün modeller. Bu şekilde hanımlar, tığ batılarım benim ikişer zincir. Yeni başlayacaklar için daha önce kanalımda anlatmıştım hanımlar. Tığ batısını tüm ayrıntılarıyla, püf noktalarıyla. Oradan detaylı bakabilirsiniz. Bu şekilde hanımlar. Kanalıma da abone değilseniz abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Abone olmak tamamen ücretsizdir hanımlar. Bildirimleri de açarsanız yapacağım bütün oyaların, modellerin hemen bildirimi size gelecektir. Şimdiden destek vereceklere çok teşekkür ediyorum. Oyalarımın yakın görselini de Instagram hesabımdan detaylı paylaşıyorum. İsmim ve profil resmim aynı şekilde. Oraya da beklerim hanımlar. Bismillah deyip hemen başlayalım hanımlar. Şöyle ben kaldığım yerden devam edeceğim. Sizler de herhangi bir tığ batısına sabitleyin hanımlar şöyle ipinizi. Sabitledikten sonra da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çekiyorum. üç tane doluyorum. bir, iki, üç boşluk bırakıyorum. Dördüncü tığ batısına giriyorum hanımlar. İkişer ikişer çıkıyorum. İki. Şöyle hanımlar ikişer ikişer çıkıyorum ve trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Şöyle hanımlar tığımın üstüne bir tane alıyorum. Trabzanımın içine giriyorum. bir, bir, üç seferde çıkıyorum. Tekrar hanımlar bir doluyorum. Yuvamın içine giriyorum. bir, iki, iki çıkıyorum. Bir doluyorum, yuvamın içine giriyorum. bir, iki, iki çıkıyorum. Bu şekilde küçük trabzanlar yapıyorum. Tekrar bir doluyorum. bir, iki, iki çıkıyorum. Bir doluyorum. Yuvamın içine giriyorum. bir, iki, iki çıkıyorum. Bir doluyorum. bir, iki, iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane daha yapıyorum hanımlar. sekiz tane bu şekilde trabzan yapıyorum. Baştaki zincirle beraber sekiz tane oluyor. dört tane zincir çekmiştik ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Yazmamın tersini çeviriyorum. bir, iki, üç, dördüncüye şöyle bir tane doluyorum tığımın üstüne önce. bir, iki, üç, dördüncüyü tepesine giriyorum. Tam ortalı bir şekilde. Şöyle tekrar önce bir, iki, iki çıkıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç zincir. üç zincirimi çekiyorum. Tekrar bir doluyorum. Bu sefer şöyle çekim netleşsin. Bir tane doluyorum hanımlar. Bu sefer sonuncunun tepesine girip önce bir, sonra iki, iki çıkıyorum üç seferde. Bu şekilde hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ön yüzünü çeviriyorum hanımlar. Oyamın bir tane doluyorum. Bu sefer şu yaptığımın tam tepesine batıyorum. Pardon, takıldı. Bir tane doluyorum. Tepesine giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıkıyorum. bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar bir doluyorum. Bu sefer şu köşe zincirimin tam ortasına batıyorum. Ortalı bir şekilde. Şu şekilde. Önce bir, iki, iki çıkıyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektim hanımlar. Şöyle bir, iki, üç tane boşluk bırakıyoruz. Dördüncüye batıyoruz. Bu şekilde hanımlar, alt motifimizin zemini bu şekilde oluyor. Bir tane daha göstereyim hanımlar. Şöyle yedi tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç tane doluyoruz. bir, iki, üç tane boşluk. Dördüncüye şöyle giriyorum. iki, iki, iki ve iki çıkıyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum. Ardından dört tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört. Bir tane doluyorum hanımlar. Yaptığım trabzanın içine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, üç seferde çıkıyorum. Bu şekilde sekiz adet trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yaptım. Yavaş göstermeye çalışıyorum hanımlar sizler için anlaşılırlı olsun diye. Bu şekilde sekiz tane trabzan yaptım. Ardından üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Yazmamın tersini çeviriyorum. Bir tane doluyorum tığımın ucuna. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum hanımlar. Şöyle önce bir, sonra iki, sonra iki kafeslerimizi yapmaya başlıyoruz. bir, iki, üç tane zincir, bir doluyorum. Bu sefer sonuncunun tepesine giriş yapıyorum. Önce bir, iki, iki çıkıyorum şöyle. Kutucuklarımız oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çektim. Ön tarafını çeviriyorum hanımlar. Tekrar bir tane doluyorum. Bu sefer ortadakinin tam tepesine batıyorum. Önce bir, iki, iki çıkıyorum bu şekilde. Tekrar üç zincir, bir doluyorum. Bu sefer bu yedi zincirimizin tam ortalığı olacak şekilde batıyorum. Köşe kısmı önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Bu şekilde kafeslerimiz oldu. Ardından üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir, üç tane boşluk, dördüncüye giriyorum. Tekrar yedi zincir çekip aynı şekilde dört kenar boyunca bu şekilde kafeslerimizi yapıyoruz. Ardından şu üst motifi de göstereyim hanımlar. Hemen ipimi alıyorum. Tığıma sabitleyeyim.
Bu şekilde hanımlar, şu birinci kafesime giriyorum ve sabitliyorum. <clears throat> Pardon. <clears throat> Şöyle kesiyorum hanımlar. İpini de ucunu yakayım size, en son onları yapabiliriz ama sizin gözünüzü yormasın diye. bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle iki doluyorum hanımlar. Aynı yuvamın içine giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıkıyorum. Şöyle sonuncuyu çıkmıyorum. Tığımda kalacak. Tekrar iki doluyorum hanımlar. Aynı şekilde önce bir, sonra iki, iki çıkıyorum. Bu sefer üç tane kalıyor. Tığımda bakın ilmeklerim. Hepsini bir kereden çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen şöyle trabzanımın son trabzanımın tepesine arasına girip tepesine bir pimpirik yaptım. Tekrar iki, üç, dört zincir. Aynı kafesimin içine batıyorum. Bu şekilde. Ardından hemen sıradaki kafesime giriyorum. Bu şekilde hanımlar. Tekrar dört zincir, üç, dört, iki doluyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıkıyorum. Ardından iki ilmeğim kalıyor. Onları tekrar öyle bırakıyorum. iki doluyorum. Tekrar önce bir, sonra iki, iki çıkıyorum. Ardından bakın hanımlar üç tane ilmeğim kaldı. Onları da bir kereden çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Son trabzanımın arasından giriyorum ve tepeye bir pimpirik yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen kafesimin içine kapatıyorum. Bu tepe kısmı hanımlar iki tane yapıyorum. Ardından tekrar dört zincir çekiyorum. Tekrar iki tane doluyorum. Şöyle yuvamın içine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Şöyle iki ilmeğim kalıyor. Tekrar doluyorum iki kere. Tekrar önce bir, iki, iki çıkıyorum hanımlar. Bakın tepede üç tane kalıyor. Onları da bir kereden çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Son trabzanımın içine girip kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Kafesimin içine kapattım. Şöyle tepeye iki tane yapmış oldum bir yuvaya. Ardından son kafesime giriyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir. iki doluyorum. Yuvamın içine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum.
İki tane böyle ilmeğim kalıyor. Ardından tekrar iki doluyorum. Yuvamın içine girip önce bir, sonra iki, iki çıkıyorum. Üç tane ilmeğim kalıyor. Hepsini bir kereden çekip dört zincir çekiyorum. Son trabzanımın arasından giriyorum. Tepeye şöyle bir pimpirik yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar yuvamın içine kapattım. Bir zincir çekiyorum ve kesiyorum. Ardından yakıyorum. Bu şekilde hanımlar, bakın orta kısma iki tane yaptım. Kenarlara birer tane. Bakın kalıp gibi oluyor. Ütüsü de çok güzel oluyor hemen. Bu şekilde dört kenar boyunca istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Rengini fazlalaştırabilirsiniz. üç dört renkte yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım hanımlar. Gerçekten harika bir model. Farklı bir model. Sizler de inşallah beğenip yaparsınız. Beğenip yaparsanız beğeni butonuna destek amaçlı bir beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdiden destek vereceklere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.